Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sert dokunca sert, yumuşak dokunca yumuşak olan bir şey yapıyoruz.
Yani slime gibi arkadaşlar. Eminim bu videoyu siz de görmüşsünüzdür daha önce. Şimdi gerekli olan malzememiz bir su bardağı
Mısır nişastası, bir, bir de su.
mısır nişastası. Ama su iki bardak olacak. Biz şimdi böyle getirdik. Bunları dökelim. Diğerlerini de getireceğiz. Yani ikinci su bardağımıza suyu. Bence istersen önce bunu bir karıştır.
Ben tam karıştıracaktım. Aa, oldu. İçinden hissediyorum.
O zaman bence ikinci su bardağına gerek yok.
Anne birazcık daha koyalım bence, böyle çok olmadı.
Hayır, böyle dedi. Bir su bardağı nişasta dedi. Sen kollarını katlasana. İki su bardağı da su dedi. Biz bugün dernek etkinlik yapmıştı arkadaşlar. Oraya gittik. Bilim ve sanat e, deneyi yapılıyordu. Asel bunu daha önce videolardan görmüş.
Anne bu su gibi olmuş.
Onunla denemişti. Ben de ne yaptığını anlamamıştım. Ama onunla olmuyormuş. Asel'in o yapmaya çalıştığını orada yapmışlar.
Hayır, bu su gibi oldu bak işte.
Karıştıracaksın iyice. Orada da gördük, onlar bize tarif etti. Bir su bardağı nişasta, iki su bardağı su dediler.
Yer bulamadım.
Arkadaşlar onların tarif ettiğine göre yaptığımızda suyu çok oldu. Hiç tutulmadı. Biz şu an yarım su bardağı tekrar nişasta koyduk.
Şura oldu bir tek.
Tutulmuyordu çünkü. Arkadaşlar yeni yapabildik. Ee, oradakilerin dediği gibi değilmiş.
Belli.
Biz sonradan tekrar bir su bardağı kadar tekrar nişasta koyduk. Yani bir su bardağı su, iki buçuk su bardağı nişasta olması gerekiyor.
İki buçuk.
Asel şu an size gösteriyor, bakın. Çok güzel değil mi? Ben de göstereyim. Şunu şöyle elimizle alıyoruz, sıkıyoruz. Bakın. Su gibi geri akıyor, açılıyor.
Anne bak, ben böyle oynuyorum.
Bunun ismini ne bilmiyorum ama YouTube'da herkes yapıyor galiba.
Herkese değil de çok az kişi.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Anne bana bak. Bak gördün mü?
<laughs> Böyle bulaşmasa slime gibi oynarsın da.
Benim bugünkü aldığım slime gibi olsa keşke.
Hı hı.
Onu göstersem şu an elim batmasa da. Neyse tam videoyu kapatırken gösteririm ben elimi yıkadıktan sonra.
Hı hı.
Ben çok sevdim. Onda böyle alırken şöyle kat kat gözüküyordu şöyle.
Hı.
Bizimki dibinde gene. Şöyle alayım mı? Gelmiyor. Aslında şuradaki sudan da alsak olur.
Evet. Bak suyu tutuyorsun, su gibi olanı sıkıyorsun.
Gene oluyor.
Katılaşıyor, cıvıklaşıyor.
Arkadaşlar bakın. Wow. Ben çok sevdim.
Bunun ismini bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Biz de öğrenmiş olalım.
Ay, o kadar sert ki.
Böyle videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı
Katmaya, abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Şimdi birazdan göstereyim yıkadıktan.